Aslında yani.
Ama bizim de yani geçmişte harbi sağlam anları var R P'nin ya.
Ya abi biz bile geçen açtık, oturduk bir buçuk saat izledik ya o bazı şeyleri.
Evet biz evde toplanıyoruz ya gece açıyoruz yani. Bak benim şu trole baksana abi ya.
Hmm.
Şu rezillik bile çok komik ya. Allah'ını seviyorsanız şunu bir izleyin. Aa bunu açtım geçen gün ben ya. Chess'teki fail'imi açtım mı ben?
Hangisi? Hatırlamıyorum vallahi.
Evet. Bakar mısın abi? Şu, şu anın tatlılığına bak. Polislere bir, bir konuşma yapayım mı? Dur bak sana da yayın veriyorum.
E, açma açma, ben buradan izlerim abi. Ekran kayar benim şimdi.
Ha.
Boş yere şey yapmayalım.
Bak benim merhaba polis diye pasladığım o efsane, bu çok güzel bir yayındı bu. Ee, Doe'lerin chess rol pası. Bak bak bak.
İnsan
Geçen sefer özür
Yüzünüz utanacaksınız bak şimdi.
dilemeyip de elinizden kurt.
herkesi tüm birimlerin dikkatine. Chess konuşuyor.
Oy ama bak şimdi. Heyecan yapıyorum.
Bizi özlediğinizi umuyorum. Ne o, yoksa dilinizi mi yuttunuz?
Söyle.
Baştan söyleyeyim, herkes
Burada iyi kekelemedim mi? İzle.
sessizliğini korursa kimseye zarar gelmez. Beni iyi dinleyin, olur mu?
Uzatma, ne söyleyeceksen söyle.
Sadede gel hadi.
Sisteminize sızmak çok kolay oldu. Öncelikle egolarınıza bu kadar aşık olmanız bizi gerçekten derinden etkiliyor polisler. Hatırlarsanız sizden
Sadede gel.
Dikkat dağıldı Elraenn'in. Devam.
sözümü kesmezsen sevinirim. Bizden bir özür isteğiyle yanıp tutuşan bu güzel chestleri bence mutlu etmenin zamanı geldi. Ne dersiniz?
Bir insan bu kadar kötü cümle toparlaması <laughs> yapamaz. Bak dikkatim anında gidiyor. Şimdi konustan gelen cevaba bak. Nasıl güldüğü belli bak.
Geçen sefer özür dilemeyip de elinizden kurtardığımız çocuğa
dört saniye beş saniye es vermesinin sebebi gülmesi orada. Çok utandım ya. Oluyor böyle şeyler. Zaten bitirince de konuşmayı benim tepkiye bak.
masum insanları kullanarak bizden özür bekliyorsunuz.
Bir özrü çok görmezdin.
Bak.
Riske atarak vatandaşları
Ya medyaya ya da her zamanki.
Bak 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 şimdi.
Eee, <laughs> Gene bir yerde tekledim neyse. Cümle kuramadım orada.
Bizden özür.
<laughs> Oğlum niye ben geriliyorum böyle şeylerde ya? Bak bir de bu var. Bu çok ya. Neydi? Eightborn Chess Fatih. Bak bu da diğer failim. Ha benim gözümden.
Al suyun orada değil mi?
Bak bak bu benim diğer failim. Yine chess'te.
Burada durmayı seviyorum, arada bir geliyorum, neden biliyor musun?
Neden?
Havayı bir koklasana.
Şimdi
Mazot kokusu.
Ben...
Kokusunu bak. Öğren bunu. Olur da seni burada öldürürsem ve denize atarsam, emin ol kimse seni fark etmez bile.
Evet.
Ama benim neyse ki diye... <laughs> Derdim
<laughs> sikim bütün artistik hava yok oldu gitti bir anda.
kimse seni fark etmez bile.
Evet.
Ama benim neyse ki diye... Derdim
Evet. Bak bir de bir de Fatih'in gözünden var.
Tamam git karşı şeyde dur.
Dur dur bu değil. Bak bu da aynı olayın Fatih'in gözünden olanı.
Ben...
Mazot kokusu.
Evet. Bilmiyordum, öğrenmiş oldum.
Öğren bunu. Olur da seni burada öldürürsem ve denize atarsam, emin ol kimse seni fark etmez bile.
Evet. Evet.
Ama benim neyse ki diye... Derdim.
Allah'a emanet yapıyorum. Bak benim çaresizliğime bak solda. Ben şimdi döndürecek kamerayı. <laughs> Yüzüyor aşağıda şu.
Bildiklerini paylaşmayacak. Durun. Bekleyin, bekleyin. Rol bozuldu.
Bak bak. <laughs> Oğlum çok iyi ya. Orada anabacı sövüyorum bu arada. Gülüyorum bir yandan ama.
Bir de yavaş yavaş yürüyor, koşmuyor da. <laughs>
Silmişsiniz dediniz ya haberi.
Bak hiç bozuntuya vermedi, gördün mü?
Evet.
Yılanın ininin içine ne kadar yakın olursan o kadar çok yumurtası, o kadar çok.
Bak bir de göt muhabbeti var burada.
Ha söyleyeceklerini sadece dinliyoruz.
P D gerçekten aslında benler. Sırf adam hareketsiz bırakılsın diye kanlar. Yapmaya çalışan bir insanı ne girip adam bıçakladı. Yani üstün körü kendini kahraman zannedip kahraman gibi göstermeye çalışanlardan oluşuyor.
Bak.
Gerçekleriniz'e göre gerçekleri söylemek için söylediğimde hiçbir şey gerçek olmuyor. Sizin yaptırdığınız haberlerden sonra sizin yaptırdığınız haberlerden sonra bana karşı gelip göt dediler. Sen böyle şeyler yapmazdın dediler. Üstüne bir de gelip o haberi sil dediler. Demek ki korkuyorlardı gerçek olduğundan dolayı. Bundan dolayı ben de P D'ye karşı güvenim azaldı.
Sana göt mü dediler?
Göt.
Bana göt dediler. Bana göt dediler, evet.
<laughs> Sana göt mü dediler?
Sana göt mü dediler?
Olduğundan dolayı. Bundan dolayı ben de P D'ye karşı güvenim azaldı.
Sana göt mü dediler?
Bana göt dediler.
Bir de tekrarlıyor. Hey Allah'ım. Ay ölüyordum. <laughs> Of of. Çok güzel şeyler var ya. Bunları böyle bazen bir dalıyorum ben. Bak bir de bu var. EightbornV Doe Maymun.
O neydi ya? Laz Chess vardı değil mi? <laughs> Bir taş, bir piyon.
dört yüz dört <laughs> Her bir piyon. Burada bir de te- elimizde silahlar. Ne lan bu? Evet. <laughs>
Kısaltacağız burası. <laughs> Tiplere bak amına koyayım ya.
Ya atma işte. Benim burada benim burada telefonum çalıyor yanlıştır.
Ee, skin de
Hard R P kafası çıkmıyorum bak şimdi.
buglandı bende. Tamam oldu.
Ulan bir Y scriptimiz vardı, bug'a sokuyormuş maymunu da.
Dur bir dakika dur bekle, telefonum çaldı.
Biri beni revive'leyebilir mi? Nasıl yapacağız onu?
Aydın ne?
Söyleyeyim. Ee, elli beş, elli beş.
Efendim iyi misiniz?
Bir şey yaradı mı?
Siz nasıl doğdun sen Kordi?
Ee, alo.
Sürekli revive attı Tukan abi.
Ee,
Kanka skin değiştirsene. Skin yapsana.
siktir.
Ha siktir dedi, kapattı telefonu.
At revive.
Bunun şurası çok komik bir de. Biz çıldırıyoruz bir yerde. Dur yorumlarda vardır o kısımlar. Oğlum efsane video, sabahtan beri yirmi dokuz elli yediye gülüyorum.
Bir şey mi sana?
<laughs> Lan sonra abi lan. Ama burada kafalar yanmış artık. Çok eğlenmiştik bu yayın ya. Özlemişiz ya. Burada dövüyorlar bizi işte, intikam alıyor goriller. Allah, trollemeyi de özlemişiz.
Bak şimdi. Oğlum Amerika'da öyle köpek havlayıp üstüne koştum vuruyorlar. Aşağı yuvarlanan kim, birinin sesi geliyor.
Aşağı yuvarlandık. Kadın memur diyor ki bu iki maymunla yalnız mı kaldım burada, ne yapacağız?
<laughs> Bak şimdi. Ay. RAENEE başlatıyor burada. Arada bir atıyoruz böyle tadımlık eğlenceli şeyler.
Troll amına.
Düşünmeyeceğim bunu. Elimi amına koyayım. Değil mi?
Aha.
Bunu. Yukarıdan onun.
Katil espri
İntikam alalım. İntikam alalım. Hepsini vuracağım.
Bunların mekanına basmaya lazım. Yeniyor.
Sonra abi bulalım. Sonra abi bulalım. Çok iyiydi ya. Ya bunlar aslında troll baktığın zaman da işte arada bir eğlenmek istiyorsun. Şu çok iyi roldü ya. Benim hiç ummadığım solo iki saniye taşak geçeyim diye iki saatlik rol çıkmış <laughs> amına koyayım. Dehşetti bu.
O zaman sıkıntı yok.
Büyük hatalara takıntılıyım.
Çok karizma chess ya.
Evet.
Rehineyi bırak ben geleyim, beni al. Olur mu?
Bir dakika önce ona soralım. Tarık, bir şeyler içmek ister misin?
Evet. E Ben alkol kullanmıyorum genelde.
Bir şeyler içmek ister misin dedim, alkol demedim.
He, ne bileyim içmek deyince. Yani
Portakal suyu
<laughs> Tarık ya. Abi tüm karizmayı karşısı bozuyor ya. <laughs> Yok lan öyle değil, adam da rolünü öyle yapıyor. Bir açıklama bile yapmadılar. Bir açıklama bile yapmadınız o. Hadi gidek. Hadi yeter. Konuşup konuşup daha çok özletip sonra üç gün kaldı, iki gün kaldı.
Harbiden.
<laughs> Allah Allah ya.
Sövecekler iyice.
Doe rolleri devam. Tabii lan doe rolleri devam eder. Doe, doe çok eğlenceli oğlum.
Akar ya.
Ya bir de o sunucuya da pas oluyor yani. Aç pleb chat'i. Arkadaşlar saat bir buçuk olmuş. Yarın işi gücü olanlar var, olmayanlar var ama kaçayım ufaktan Eightborn'a dönelim. Ee, şu ana kadar izleyen herkese teşekkür ederim. Sonradan dahil olanlara teşekkür ederim. Donate atanlara, abone olanlara ve aboneliği yenileyenlere teşekkür ederim. Mert'in ellerine sağlık, moderatörlerim gözlerini öperim. Bizi izleyen arkadaşlarımızın canlarını yerim. Öpüyorum hepinizi. Aka madem yayın açtı.